Bugün prostat kanseri tanısında yeni gelişen teknolojilerden bahsedeceğiz. Ve bu konuyla ilgili sorularımızı da Profesör Doktor Süleyman Ataus'a soracağız. Süleyman Hocam, füzyon biyopsisi prostat kanseri tanısında nedir? Nasıl yapılıyor? Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Tam ismi aslında MR füzyon biyopsi. MR teknolojisindeki son gelişmeler prostat içindeki değişimleri daha iyi tanımaya olanak sağladı. MR'da prostatta gösterilen değişimler, şüpheli alanlar bir bilgisayar programı aracılığıyla ultrason görüntüleriyle birleştiriliyor ve daha önceden yalnızca ultrason görüntüleri eşliğinde bir anlamda rastgele ama belli bir sistematik dahilinde aldığımız biyopsileri şimdi MR sayesinde daha hedefe yönelik alabiliyoruz. Ve bunun da adı MR füzyon biyopsi.
Yani aslında siz cevap verdiniz ama yani bugüne kadar kullandığımız normal ultrason biyopsisinden farkları nelerdir? Bunu bir kez daha vurgulayabilir miyiz acaba?
Tabii. Yani bugüne kadar yaptığımız ultrason kılavuzluğunda prostat biyopsileri biraz körlemesine. Prostatı olabildiğince çok örneklemeye çalışıyorduk. Ama işte ortalama 10, 12, bilemediniz 16 parça alıyorduk. Ama bunların tamamı rastgeleydi. En büyük fark şimdi MR bize prostat kanseri olma olasılığı yüksek olan alanları gösteriyor. Biz o alanlara yönelerek o alanlardan biyopsi alıyoruz. Hem hedefe yönelik alıyoruz ama peşinden mutlaka eskiden yaptığımız o sistematik örneklemeyi de gene yapıyoruz.
O zaman öncesinde bir MR çekilmesi gerekiyor anladığım kadarıyla. Arkasından bundan elde edilen verilerle ultrasonda biyopsi yapıyoruz. Yani aslında teknikler arasındaki farklılık böyle diye tanımlayabilir miyiz?
Evet, öncesinde mutlaka iyi bir MR ünitesinde iyi bir uzmanın değerlendirebileceği bir ünitede, her MR da işimize yaramıyor. Bu konuda uzmanlaşmış bir radyoloğun değerlendirdiği MR'ları mutlaka öncesinde çektirmek gerekiyor.
Peki, gerçi siz bahsettiniz ama net olarak MR füzyon biyopsisinin prostat kanseri tanısında avantajları nelerdir? Herkese uygulayalım mı? Bu konuda bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Yani Olanak varsa bir maliyeti var tabii. İşte bir uzmanlık gerektiriyor, bir donanım gerektiriyor, bir bilgisayar programı gerektiriyor. Aslında bir ekipten bahsediyoruz. Bunun yapılabildiği her yerde prostat biyopsisinin bu şekilde yapılması çok uygun olur. Ama yapılamıyorsa en azından bazı durumlarda biliyorsun ikinci, üçüncü biyopsilere ihtiyacımız oluyor. Çünkü birinci biyopside yakalayamayabiliyoruz. Ama hastanın PSA'sı yükselmeye devam ediyor. Prostat kanseri şüphesi hala devam ediyor. En azından ikinci biyopsileri mutlaka MR füzyon biyopsisi olarak yapmak çok uygun olur.
Teşekkür ederiz.